Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bugün Roleplay'in 20. bölümünü çekiyoruz. Bizden fazla çekilmiş ikinci bölümde gösterdiğim ama sağlamış yok. İlk önce yani ama ben Roleplay'in fark ediyorum. Tarlamızı sürelim. Gördüğünüz gibi birkaç söyleyeyim arkadaşlar. Ardından da arkada ön tarafı görüyoruz. Orada Mastercard Alberta var. Çok sürelim yapıyoruz. Herkesin 10 tonluk bir remorku var. Onun da bilmiyorum. 1 tonluk bir remorku var. Kısa bölümlere böyle yapıyoruz arkadaşlar. Burada kısa bir şey arkadaşlar. Böyle ne bakıyoruz arkadaşlar? Peki video bu Roleplay'i biliyorsunuz. Roleplay'i arkadaşlar. Çok oyun seviyoruz. Günlük bölüm arkadaşlar. Roleplay'e geçeceğiz. Diğer sırada farklı bir hata yapacağız. Sürelim. 20 bölüm arkadaşlar. Fakat 10'deyiz. Görsel olarak fark etmiyor arkadaşlar. Ben benim neyim açıkmak değiştiriyorum. Arkadaşlar buradan çıkmayı çok seviyorum. Bu arada ben şunu söylemeyi unuttum. Normal abone olup bildirimleri açmayı çok mutlu olurum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben çoğunlukla içimdeki uğraşıyorum. Ama kimse izlemiyor. Zamanlar izlenmelerim bayağı düşüyor. Bunun için de bayağı üzgünüm. Yine de açalım. O yüzden yayın açalım arkadaşlar. Ya söylemeyeyim de. De Biraz böyle gelince yaptık arkadaşlar. Böyle sadece dışında kazanmıyor galiba. Alamıyoruz yani. Şöyle şöyle. Buralarda olabilir. Ondan sonra içeride arkadaşlar. Videomuz böyle kısmını kontrol koymak çünkü şu anda Roleplay sürümünde bir dahaki bölümde sadece GoPro'daymış gibi, yani gerçek hayattaymış gibi oynayacağız. Birinci bölümde sadece böyle olacak. Sonraki bölümlerde gerçek hayatta yaptığımız gibi arkadaşlar. Gerçek hayat nasıl konuşuyorsak arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben de istedim arkadaşlar. Böyle yaptım, böyle yaptım. Böyle böyle. Açık fazla koyalım. Sonra şeyde yani. Toprak kuyusu da alalım. Toprak kuyusu ne ya? Tarlalarımı satayım şöyle. Şurada bir arpa tarlamız var, mısır tarlamız var, patates tarlamız var, ayçiçek tarlamız var. Evet. İlerleyen zamanlarda 1 ve 5'i de alabiliriz belki. Bir dakika. Şurası neymiş? Ha? Gidebilir miyiz oraya? Aslında burası Roleplay'de engel olabilir. Ama çok küçük oldum. Traktörlere soru verelim. Şöyle. Tabelamızı. Bu arada sadece bir parça var. Aslında ben de yorum arkadaşlar. Yani ilerleyen bölümde Önce Arkadaşlar, çok güzel bir ve tam böyle oyun Arkadaşlar, Kartop'ta mesela değiştiren de farklı farklı maplarını gördüm. Onda 150 abone geldi arkadaşlar. Abone geldi. Bunu da belirteyim. Yani izleyen varsa arkadaşlarım şey yapsın. Telefon kullananlar varsa aralarında onlara için ayarlıyorum arkadaşlar. Devamında. Tarımın çekmece arkadaşlar. Size zaten. Araba birazcık büyük diye Hızlıcıya göndermeyin çünkü hızlıcıyı ayarladığımda hızlı olmuyor. Yani mesela yüksek fazla göndermeyince oyun bir olursa gelmesi de açılmıyor. Şu an çok iyi. Herkese abone olmayı unutmayın. Belki de abone olun. Burada Kapatıyor. Yarın ya. Yarın değil, yarın. Araba değiştirdim, arabada Araba değiştirdim. Etrafta konuşuyor.
GTA 6'da yavan tarım. GTA 6'da yavan tarım. Massey Ferguson. Yavan tarım. Evet, şimdi nasıl yapacağım? Şöyle bir şey. Şimdi burada nasıl alacak? Bakın bakın. Bence
Massey Ferguson.
Şöyle bir saniye kapıyı kapatayım da. Modlarımı tanıtayım. Bir saniye yanlış yapayım. Modlarımı tanıtayım size dostlarım. Buradan başlayalım bir saniye. Buradan Detos 4080'imizden başlayalım modifiyeli. Başak 21 10 S'imiz var. Case Zona var. Sonracıma 65 C'miz var dostlar. Şöyle J Lux Case Lux'umuz var. Lux'u 100 var. Sonra JX110 var arkadaşlar. JX110 var şöyle. Aha. D30 51 10'umuz var burada arkadaşlar. Modifiyeli bu da. Aynı şekilde şaka falan yapalım. Bu da Erkun Lüksümüz var. Bu da modifiyeli. Eski Lüksümüz var. Sonra Asmet Erkun Hassas 1005 CR'de dördümüz var arkadaşlar. Şöyle modifiyesini göstereyim size. Böyle modifiyesi var. Jantları falan renk kırmızı siyah fark etmiyor. Sonra burada Kudet Zona Plus'ımız var. The modifiyeli. Çakarı falan var. Yok pardon, çakarı yok da. Plamalar var sadece. Erkun servetimiz var burada arkadaşlar. 54C fiyatımız var arkadaşlar burada. Böyle. Gerçek hayatta nasıl yapaldık bunu yaptık yani daha doğrusu 640'ımız var. Bunun ara gazları verdiğimiz çok güzel oluyor. Bunlar şey moddan alakalı yok. Ford 66 13'ümüz var arkadaşlar. Çok güzel bir traktör bu da. Önüne ağırlık falan takabiliyorsunuz. Harika. Kornası da havalı korna. Hatta 80'imiz var. Tesarımız var. Altar serimiz var. 5075 E'miz var. 6M serimiz var. 77 ve Çapikimiz var. 3005D'miz var. Massey Ferguson. Massey Ferguson 3500 3105 Phantom'umuz var. 286 Gold'umuz var. Şöyle.
Tampon var böyle. Sonra onun 4x4'ü var. Tenteli. Tentesini şöyle göstereyim. Lamalar falan oluyor. 385 S'imiz var. 285 S 4x4'ümüz var. 3000 pantomumuz var. Bunlar hariç. Palamız var. 54 onumuz. 54 şeydi da 57 5700 S var ve 5700 SL var. 5S'imiz var. MTZ'miz var. TD 6 T6 boşuna. TD'miz var. Modifiyeli bu da. Sonra Massey Ferguson'un, pardon, New Holland'ın modu var böyle. Facebook'un adından alındı. Burada New Holland 6556 S 4x4 ve 4x2 seçenekleriyle var. 83 40'ımız var. New Holland 7556'mız var. Bu modlar sonra denk geliyorum size. L 95'imiz var. New Holland T5 TR5'imiz var. Bu da modifiyeli ve çakarlı. Parlanması yok, çıkarı var sadece. T5'imiz var. T3 Series var. Nostalgia Edition var. 80 66'mız var. New Holland Timosan 4000 paketi var. 85'imiz var Timosan 80 85. Timosan 80 75'imiz var. 87 T'miz var. 91 15'imiz var. Maxima var. Bunda modifiye olarak çakarlı polis işleri var. Havalı kornası var. Türk fiyatımız var. Orta boylarda Puma Tier 4B'miz var. Puma Steering Pilot var. Çok güzel. Puma 773'ümüz var. Massey Ferguson 8 var. Massey Ferguson 6600'ümüz var. 7600 ve 6 S ve New Holland T6 60 40'ımız var. Bu da modifiyeli. Camlarında falan yıldızlar var. Harika bir traktör modudur. Kamyonlarımıza gelelim. Normal tır olarak aksesuarımız var. BMC Fatih'imiz var. Bu tavuk falan tutmak için 16 30'umuz var burada kargo. Şöyle göstereyim. Sonra kargomuzun valiz taşımak için var. Burada Kia'mız var. Kia Bongo. Bongo. Man çekicimiz var. Yine man kamyonları falan var. Aksesuarımız var kamyonun. Mercedes 16 32'miz var. Tır olarak bu Volvo F16 2016 24 var. Bir şeylerimizi göstereyim modlarımızı.
Keys var. Klaslarımız var. Klasın tıklan içeri var. Massey 5650 Adventure'ımız var. TC5 serimizin modifiyeleri var. Modifiye TC5. Bu da yine modifiye edilebilen bir TCX 32'miz var. Slide makinelerinde şeyimiz yok. Patates yok. Pancar da yok. Arabalara gelelim. Arabalarda Toros Station'un hali, sedan hali var. Renault 19 Avropa var. Station Wagon Toros var. Tofaş Şahin var. Volkswagen Caddy var 2015. Bunu kullanmayın çünkü oyundan atıyor arkadaşlar. Kullanılamıyor maalesef. Geçelim lambalarımıza. Uzun olacak bayağı. Böyle çok canlar balya taşıma römorkumuz var. 5000'lik Aksoylu römork var. Çakmak römork var. Bir sürü römorkumuz var. Kamyon römorku var. Tır. Balya römorku var. Taşıma römorku var. Dörtlü tekli. Kaya tarımın römorku var. Gan 5'imiz var. Kamyon için. Sonra burada patozlarım için iki tane şeyimiz var. Sonra burada harika bir şeyimiz var. Çok soruluyor. Bunun linki yok maalesef. Burada balya şeyi var. Adını bize var bunlar çünkü. Durun, burada bir şey yok. Pancara, evet. Pancara geldiğimizde Özdemir marka pancar söküm makinemiz var. Şarplar söküm makinemiz de var. Sonra sıra makinelerimize gidiyoruz. Burada sıra bağımsız böyle bir şeyimiz var. Burada patozumuz var. Bir saniye bakalım patates'te bir şeyimiz var mı? Çünkü hiç bakmamıştım. Yine Özdemir var burada. Yaprak söküm makinesi. Ben biçim yok bu. Biçim makinesi yok. Pulluklarımıza geldiğimde artı pulluğumuz var. Doğanlar döner pulluğumuz, doğallar düz pulluğumuz var iki tane. Kuğun 4 dönerli pulluğumuz var. Massey'in 7'li veya istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. Pullu var yine. Saray çizelimiz var. Böyle. Kultivatörlerimizde bir saniye gösterelim. Kultivatörlerimizde BLM9 var. Doğanlar 11'li var. Doğusan Aytan'ımız var. Medi Combinator'ımız var. Hiç bilmiyorum. Ravu Kazak ayağımız var. Kurt 15, Kurt 13 falan böyle şeylerimiz, kultivatörümüz var. Burada lazerimiz var. Bu büyük traktörler için. Burada Lizard Cengiz'i var. Harvest var, tırmıklarımız.
Şimdi Aysan'ımız var burada ya. Öyle. Goblelerde Duran Tarım'ın goblesi var arkadaşlar. Uzmak goblemiz var burada. Burada Hisarlar 470 var. RV'de bir şey bir şey bir şey. Bu neymiş? Güzelmiş buralar ya. Burada patlatmalarımızı gidiyoruz. Patlatmalarda 11 Agışem 11 bir şeyimiz var. Patlatmamız var. İki makineyle geldiğimizde çok uzun oldu. Ekermak müzlerimiz var. Kurt müzlerimiz var. 2021 kurt müzlerimiz var. Bayram ben kurdum. Yaman 1914 var. Demir 1954 var. Marka şeyimiz, iki makinemiz. Havalı müzlerle geleceğiz şimdi. Kun marka havalı müzlerimiz var. Burada MT 6 arımız var. Revu Universum M serisi 4 serisi var. Yine M seri 6 serisi var. Burada yok şey. Gübre makinelerinde normalde tarımın makinesi var arkadaşlar. 1000 litrelik. Burada bir şey var mı acaba? Çamın yok. Burada da yoktur. Burada olabilir mi? Evet, burada merdivenimiz var arkadaşlar. Burada Transmarka şeyimiz var. Çim biçim makinemiz var. Bakayım burada bir şey var mı? Evet, burada patozlarımız için iki römork var. Ama bu daha güzel gözüküyor. Yiğitler tarım şeyimiz var. Patoz biçer şeyimiz var. Patoz römorkumuz var. Konuşamamışım az önce. Burada yok yine. Burada olmaz düşünüyorum. Yok. Buraya geldiğimizde su tankerimiz var 600 litrelik. Bu kullanmayın, onu kaldırıyor şu traktör. Burada isterseniz tek lastikli, isterseniz 4 lastikli var. Size şimdi şeylerimizi gösterelim. Burada kepçemiz var. Semih abi adetleri. Burada bir şey yok. Ağırlıklarımız da var. Ağırlıkta Anadolu Mod ekibinden isterseniz şöyle, isterseniz böyle böyle diye gidiyor.
Çaydanlığımız var burada. Ekmek ekmeğimiz var. Elif tarımın üzeri buna bunu kullanmaya kullanışlı değil. Karpuzumuz var. Sonra lazerlerin şeysi var. Bunu da kullanmamız kötü. 30'larımız var. Semaverimiz var. Sonra tamponlarımız var. Çekirdeğimiz var. Çekirdekimiz var. Buraya geldiğimizde onun ineklerimizin şeyleri var. Evet. Evet, bugün videomuzdan bu kadar arkadaşlar. Kendinize bakın. Kanalıma abone olup videomu like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda isteklerinizi belirtebilirsiniz. Hiç sorun olmaz. Evet, kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.